Suriye'nin başkenti Şam'da Şiilerin yoğunlukta olduğu Seyyide Zeynep beldesinde düzenlenen iki ayrı saldırıyı terör örgütü IŞİD üstlendi. Suriye'nin en önemli Şii türbesi olarak kabul edilen Seyyide Zeynep Türbesi yakınlarında gerçekleşen saldırılardan ilki bir intihar bombacısı tarafından gerçekleştirildi. İkinci saldırı ise bomba yüklü araçla yapıldı. Sabah saatlerinde meydana gelen saldırılarda en az 20 kişi hayatını kaybederken 50'den fazla kişi ise yaralandı. Ayrıca patlamalar bölgede büyük maddi hasara yol açtı. Hazreti Muhammed'in torunu ve Hazreti Ali'nin kızı Hazreti Zeynep'in mezarının da bulunduğu türbenin çevresi daha önce IŞİD'in de aralarında olduğu birçok cihatçı örgütün hedefi oldu.